Baba küçük kızıyla, anne oğluyla peş peşe acil servise girdi. Gurbetçi ailenin zehir olan tatili faciayla bitti.
Geçen ay da böyle bir vaka olmuştu. Buradaki olaya da bugün biz şahit olduk. Ortaköy'de artık kumpir mi, midye mi, neler yemişse 3 yaşında bir 6 yaşında çocukların ölümleri gerçekleşmiş yani. Üzücü olaylar bunlar.
Böcek çifti iki çocuklarıyla 9 Kasım'da Almanya'dan İstanbul'a gelmişti. Her şey yolunda gitseydi hep beraber bugün geri döneceklerdi.
İki çocuk rahmetli olmuş. Çocuk olması hele hele zaten daha kötü bir şey yani.
Ama bu mutluluk tablosu mazide kaldı. Tüm müdahalelere rağmen iki kardeşle anneleri kurtarılamadı.
Çok üzgünüz. Gerçekten çok üzücü. Gidenleri ne geriye getirebilir ki?
Bir aileyi parçalayan kabus 11 Kasım'da saat 10.08'de Fatih'teki otelden çıkıp Ortaköy'e gitmeleriyle başlamıştı.
O ailenin önce seyyar satıcıdan midye yedikleri, ardından işte bu restoranda annenin tavuk tantuni, baba ve oğlun kokoreç, kızlarınınsa sucuk ekmek yediği tespit edildi.
Bir dükkandan lokum alıp 18.43'te otele döndüler.
Bizim çocuklarımızdan başka bu lokantadan veya otelden yemek yiyen yok mu bilmiyorum. Bunun da araştırılmasını istiyorum.
Oldukça şaşırdım. Üzücü bir olay.
Dördü de rahatsızlanmıştı. Sabah 11.16'da karı koca çocuklarıyla birlikte soluğu acil serviste aldı.
Her sene yazları tatilde geliyorlardı. 6 günlük bir izinle İstanbul'a gelmişler. Bu vakalarla karşılaşmışlar.
Hepsi tedavilerinin ardından 15.40'da taburcu edildi. Fatih'teki otele döndükleri gece saat 2.20'de anne Çiğdem Böcek kızının hareketsiz yattığını fark etti.
Ortaköy'de artık kumpir mi, midye mi, neler yemişse 3 yaşında bir 6 yaşında çocukların ölümleri gerçekleşmiş yani. Üzücü olaylar bunlar.
Hepsi ambulansla hastaneye kaldırıldı. İlk kötü haber Masal'la abisi Kadir Muhammed'ten geldi.
Isparta'dan buraya geldik. 2 gündür biz ağlıyoruz yollarda. Babanın durumu kritik zaten daha. İki torunumla bir kızım vefat ettiler.
Bugünse anneden acı haber geldi. Kaldırıldı hastanede, hayata gözlerini yumdu. Babanın tedavisi ise hala devam ediyor. Olayın ardından ailenin yemek yediği restoran işte bu şekilde mühürlendi.
Bunun araştırılmasını istiyorum. Başkalarının canı da yanmasın.
Üçünün de cenazeleri yakınlarına teslim edilirken soruşturma kapsamında iki suç kaydı olan restoran sahibi, 11 sabıkalı midyeci, kokoreççi ve lokumcuyla birlikte toplam 4 kişi gözaltına alındı.
Geçen ay da böyle bir vaka olmuştu.
Anne ve iki çocuğun ön otopsi raporuysa kafaları daha da karıştırdı. O raporda ölüme neden olacak harici travmatik bulguya rastlanmadığı vurgulandı.